Değerli kardeşimiz, şeytanlar, hayra hiçbir kabiliyeti olmayan, sırf şer işleyen ruhani bir varlık nevidir. Şeytanların başı olan iblis, nar-ı semümdan, yani dumansız ve harareti çok şiddetli bir ateşten yaratılmıştır. Peter on beş bölü yirmi yedi. İblisin asıl adı, Azazil idi. Adem as e secde etmekten yüz çevirmesi ve Cenab-ı Hakk'ın bu secde emrine kibirlenerek isyan etmesinden sonra, İblis ve Şeytan isimlerini aldı. Şeytanların bütün meşguliyet ve gayretleri, insanları imandan çıkarmak, günah işletmek ve küfre girmelerine sebep olmaktır. İnsanlığın manevi terakkisinde, Allah'a kulluk vazifesini yerine getirmesinde en büyük engel, şeytandır. Kur'an-ı Kerim'de şeytan, insan için adüvvü mübin apaçık bir düşman olarak tavsif edilmiştir. Müminlerin her an onun şerrinden Allah.